Ama Furkan Korkmaz'ın da devreye girmesi. Ömer Faruk ve Alperen. Sinan Erdem Spor Salonu'nda Ömer Faruk Yurtseven. Tepede Alperen var, boş kaldı şimdi. Pas vermedi. Şuta yöneldi. Alperen Şengün bıraktığı yerden devam ediyor. Ukrayna maçında 30 sayı 5'te reboundla oynadı.
Ömer'in devrildiği anda onu risk etmek, belki de ondan yardım ettiler ama
Mücadelesiyle pota altında Anderson da makine gibi.
onların oyun karakteri var. Daha önce Jonas Jerebko şutlarıyla beraber var olan bir takım. Biz onların el göstermiş sürece, rebound aldığımız sürece problem yaşamayacağız.
Alperen boş kaldı şimdi. 3 sayılık atış Alperen Şengün.
<laughs>
Bir kez daha 3 sayılık basket geliyor. İsveç'ten gelen üçlükleri Alperen'le. İşte az önce gelen üçlük Alperen Şengün. Top istemişti. Alperen şimdi eşleşme avantajı var orada Clarence'a karşı. Çok güzel döndü. Nefis hareketler Alperen'den.
Tamam.
Kendi başlattı, kendi bitirdi burada Alperen Şengün.
Ya onlar bizim uzunlarımızın bu kadar dominant olduğu yerde adam değişti.
Şimdi Alperen'e verdi. Anderson var savunmasında. Alperen yine güzel gitti potaya. Bir reverse Alperen Şengün. Nefis bir smaç. Top Alperen'e geldiğinde salondaki uğultu da artıyor.
Aynen öyle. Yani
Alperen burada topa müdahale etti ama faul var.
Enjin'in de bu çember istiyoruz onu.
Alperen'in bir önceki maçtaki 30 sayılık performansı da bu arada tarihi performanslardan biriydi. İşte bu nefis smaç az önce. İbrahim Kutlay'ın 35 sayısı vardı Litvanya'ya. 32 Serkan Erdoğan. Şehmuz Azer bu atışta isabet yok ama Alperen Şengün orada.
Oo.
Takip sayısı geliyor.
Şu 1-3-1'e
Şehmuz dışarı çıkardı köşeden Furkan 3 sayılık atış.
evet.
Furkan Korkmaz.
Yani
7'de 4 oldu Anderson ve Ömer Faruk hemen cevap verdik. Ters taraftan gelen Anderson savunmasında Alperen nefis döndü ancak
etkili olan ismine bir tane faul yaptırabilirsek daha çok onu bench'te oturtabiliriz.
lider çıkma ihtimali vardı o grupta. Enji'yi sırtına aldı şimdi Kenan dışarı çıkardı Alperen. 3 sayılık atışını kullandı, uzaklardan isabetli olmadı Kenan. Hücum reboundunu aldı Ramstedt'in üzerinden Kenan. Kenan Şehmuz'u gördü. Ömer Faruk potaya yakın aldı burada Ömer Faruk. Enji'yi gördü arkasında.
Evet, yani burada
Şut isabetli olmadı süre biterken. 7 saniye kaldı. Alperen ilk yarıda artık sonucum. Anderson'a karşı atak etti. Nefis döndü Alperen Şengün.
<laughs>
Sinan Erdem'de ilk yarıya çok güzel bir şekilde nokta koyuyoruz. Tribünler ayakta. Herkes mutlu. Alperen Şengün alkışlıyor. 42 ilk yarı skoru. Clarence potaya gitti. Kenan. Blok geldi bu pozisyonda.
Bir parça var onda.
Alperen orada müdahalesini yaptı. Köşede Anderson kötü bir şut. Alperen yerden aldı orada topu. Topu da rakip yarı sahaya Alperen taşıdı. Hemen Anderson'a karşı atak etmeye başladı. Nefis bir pas denedi orada. Alperen Şengün ama bu asiste dönmedi burada. Sonrasında Ömer Faruk ters taraftan bitirdi ama Alperen Şengün hızlı hücumda burada faul yapamadık. Potaya gitti.
Üçüncü faulü.
İlk anda basket faul dedik orada. Burada hücum faul geldi. Düzeltelim şimdi, Alperen boş kaldı. Köşeden 3 sayılık atış isabetli değil. Orada havuza düşen top İsveç'teydi ama Şehmuz Azer bir kez daha elden aldı topu. Ömer Faruk'u gördü. Ömer Faruk potu altından nokta. Bozduğumuz pozisyonlar. Alperen Enji'ye karşı atak etti. Ömer Faruk orada kalabalığın içerisinde kalmıştı. İkinci pozisyonu da bitiremedik. Üçüncü bir şans geldi. Bu kez smaçla bitirdi. Şehmuz. Bir kez daha Kenan. Ömer'i gördü şimdi. Ömer devrildi. İki sayılık atışıyla isabeti buldu. Ömer Yurtseven. Kenan. Çok güzel bir pas verdi. Kenan içeride ancak faul var. Şariç, Zubat, Furkan gibi isimler. Ömer orada perdeye geldi. Ramstedt var karşısında. Furkan Korkmaz içeri indirdi Ömer. Lesne sırtında. Ömer yakın pozisyon. Sürede biterken Ömer Yurtseven.
Yani onun arkasında kalabilecek bir oyuncu.
Atışa yöneldi burada. İki sayılık atış isabetli olmadı. Ömer topu kaybetmedi burada. Atışını kullandı. İsabet yok. Sonrasında bir reverse. Furkan'ı geçti. Spires'ı gördü şimdi. 3 sayılık atış isabet yok. Top bizde. Olimpiyat elemeleri için önümüzde tek bir engel kaldı. Paris 2024 yolunda milli takımımız yoluna emin adımlarla devam ediyor. İzlanda, Bulgaristan, Ukrayna ve şimdi de İsveç.